Kur'an'da başörtüsü yoktur, saç değil göğüs, mahremiyet vurgulanır. Kur'an'da başörtüsü zorunlu kılınmamıştır. Ayetin bağlamı saç değil göğüs dekoltesinin kapatılmasıdır. Arapça metinde geçen hımar, humur, başı kapatma amacıyla değil, o dönemin sıcak ikliminde kadınların güneşten korunmak için kullandığı bir kumaştır. Bu örtü saçın bir teli bile görünmesin diye değil, şal, eşarp tarzında hafifçe omuzlara atılan bir örtüdür. Ayrıca bu sadece kadınlara özgü bir kullanım değildi. Aynı sıcak iklimde erkekler de güneşten korunmak için başlarına kumaş, bez, sarık gibi örtüler takarlardı. Yani örtünme kültürü dini bir zorunluluktan değil, tamamen bölgenin sıcak ikliminden kaynaklanan ortak bir gelenekti. Nur Suresi otuz birinci ayette yazan ifade, hımarlarını göğüslerinin üzerine vursunlar. Burada başı örtün diye bir ifade yoktur. Ayet sadece kadınların zaten sıcaklardan korunmak için kullandıkları örtünün göğüs bölgesini kapatacak şekilde öne doğru çekilmesinden bahsedilir. Yani vurgulanan saç değil göğüstür. Omuzlarından aşağı diye bir kelime de yazmaz. Ayet zinetleri kimlere gösterebileceklerini de açıkça sıralar. Zinetlerini kocalarına, babalarına, kayınpederlerine, oğullarına, kardeşlerine, kardeşlerinin oğullarına, kız kardeşlerinin oğullarına, kadınlara ve malik oldukları hizmetlilere gösterebilirler. Buradaki ziynet saç değildir. Bedenin dikkat çeken bölgeleri ve takıları kapsar. Ayet ayrıca şöyle devam eder: ayaklarını yere vurarak zinetlerini belli etmesinler. Bu kadınların yürürken ayak üstündeki halhalların çıkardığı sesle dikkat çekmemelerini ifade eder. Yani ziynet eşittir, bedenin dikkat çeken bölgeleri ve takılardır, saç değildir. Nur otuz birde verilen emir de sadece mahrem bölgeleri ilgilendirir, saçla hiçbir ilgisi yoktur. Aynı mantık erkekler için de geçerlidir. Eğer başörtüsü farz olsaydı, Kur'an açık bir kitaptır. Saçın örtülmesi istenseydi şu kelimeler geçerdi: res, baş, gıtaur, saçlarını örtün gibi açık bir ifade. Arapçada bugün bile başörtüsü için kullanılan ifade gıtaur-re's'tir. Kur'an'da bu kelime hiç geçmez. Nur otuz birdeki örtü, hımarlarını kelimesidir. Arapçada hımar kelimesi yalnızca kadın örtüsü için kullanılmaz. Genel bir örtüdür. Örneğin masa örtüsü anlamında bile kullanılır. Klasik sözlükler hımar için şunları yazar. Lisanü'l-Arab, İbn Manzur, hımar kadının üzerine aldığı her türlü örtüdür. Baş için olması şart değildir. Tacü'l-Arûs, kadının elbisesi, şalı, örtüsü başa da örtülebilir, omuza da sırta da. Erkeklere de aynı emir varken, kadınlar gözlerine neden peçe takar? Kur'an hem erkek hem kadın için aynı ifadeyi kullanır. Erkeklere söyle, gözlerini sakınsınlar ve furuçlarını korusunlar. Kadınlara söyle, gözlerini sakınsınlar ve furuçlarını korusunlar. Yani mahremiyet iki cins için de aynıdır. Peçe, yüz örtüsü ve benzeri Kur'an'ın değil, tamamen kültürün ürünüdür.